Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir arkadaşımız yazmış ki yorumuma evinin girişine bir şey yapabilir. <laughs> Unuttum hemen. Bir şey yapabilirsin demiş. Ben de hemen YouTube açıp size göstermeliyim. Şöyle kanalımı açtım arkadaşlar. Bunu paylaşmıştım. Evinin girişini film stüdyosu evinin girişini değiştirebilirsin. Film stüdyosu yapabilirsin. Film stüdyosu. Ben de ona uydum ve gidip yapacağım. Yani film stüdyosu yapabilirmişim evinin girişini dedi. Bence evimin girişinden hoşlanıyorum. Bir alt kata inip bir bakalım. Geldik. Ay şu bal kabağı koyayım. Söyleyemedim. <laughs> Neyse. Geldik. Ben evimi böyle seviyorum. Ve sizlerle burayı film stüdyosu yapacağım. Ay. Hemen şu bir dolabı attım çöpe. Şu ikinci dolap burada dursun. Şu dolabı da atayım. Hatta bu film stüdyosunda onu çekeyim. İlk önce film stüdyosuna bir koltuk eklemeliyiz. Ne eklesek? Böyle puf olsun. Sonuçta film stüdyosu. Sonra bir bakalım neler var. Hmm. Deştol mudur nedir, ondan mı eklesem? Dijital. Neydi adı? Ondan mı eklesem diye düşünüyorum. Düşünmüyorum. Ben televizyonu buraya ekleyelim. Film stüdyosu diyor. Film stüdyosu diyorsun ne? Bir arkadaşımız diyor da. Ha, yani tavana ha, tavana asılabilecek şey arıyorum dedim. Buldum. Böyle. Her yerden görünebilen bir film stüdyosu yapacağım. Kesinlikle kanala abone olun, abone olun işte. Buradan göreceğiz. Sonra böyle rengarenk puflar ekleyelim.
Tamam. Sonra şuraya bir tane bundan ekleyeceğim. Hmm, bir tane daha puf ekleyebiliriz arkadaşlar. Mesela şunun arkasına. Şunun arkasına. Sonra gidelim. Hmm, pembe bir tane alalım. Şuraya da böyle kedi koyacağım. E yani birazcık oldu gibi geldi. Olmuşturdu zaten. Böyle şuna basamadım bir türlü. Hı. Böyle bir sürü kulaklık koyalım. Oturan kişilere bedava kulaklık veririz. Böyle kulaklık koyalım. Kulaklıkları takıp dinleyebilirler. Rahatsız olanlar da olabilir. Hmm, kamera olmazsa olmazımız. Şuraya koyayım. Hmm, bence iyi. Oyun açıp oyun oynayabilirler. Böyle dörderli. Benzetebildim yani. Çok benzedi gibi de. Foto mu çektim ben? Fotoğraf çektim. Neyse. Bakın. Böyle oldu. Bence haklıymış bir arkadaşımız. Onun da kanalına abone olun. Kanalı vardı galiba. Ben aboneyimdir kesinlikle. Bazı arkadaşlarımın kanalına abone olmaya çalışıyorum. Ee, böyle bir tane şeyimiz var. Böyle üste bir sürü koyacağım ki alan çok olsun işte. Aa, tamam. Uuu, para çıktı. Neyse ben bunu alayım da. <laughs> Kaçalım. Bir iki kaçamak yapmış olabilirim. Oh my god. Şuraya atayım. Şimdi film stüdyomuza oturacak kişileri ayar ayarlayayım. İşte. Hmm, şunu alalım. Bunu da alalım. Dört kişi olacaktı. Ben oturmayacağım. Bir tane de bunu alalım. Gecelik mi geliyor? Gecelikle mi geliyorsunuz hanımefendi? <gasps> Bir dakika. Sizse hizmetçi olmayın. Siz çalışan olun. Evet. Buradaki siz çalışan olun. Tamam arkadaşlar. Birimiz oturdu. Şuraya otursun. Öbürümüz de otursun.
Bir sonraki de otursun. Ve bir sonraki de otursun. Bence iyi oldu. Değil mi? Siz de artık kanala bir abone olsanız şaşarım. <gasps> Tamam. Şimdi başlatalım. Böyle sıkıcı şeyler ne?
Ay anlatsana.
Ay evet. Bu dizi daha güzel arkadaşlar. Dizimsi gibi bir şey. Evet, daha güzel. Böyle oldu. Burası da. Böyle çalışanlara kurabiye ek alabiliyoruz. Burada. Girişte de zaten hiçbir şey yok. Böyle giriyorsunuz. Böyle. Noodle'larımız, noodle'larımız, şunlarımız, bunlarımız. Ağzımda sakız varken ben. Neyse. Sana maaşını öde, öde, öde veririm. Sale. Şu da benim olsun. Öbür kişilere de alalım. Öbür kişilere mi? Neredeydi ya? Bir, bir bardak alalım. Çok tatlı şeyler var. Neyse. Onları da alırım. Zenginim ben. <laughs> Her şeyi alırım.
Vallahi bilmiyorum. Bunlar V S attılar.
Bir bakalım arkadaşlar. Hmm. Burada içecek yok. Y O K. Y O K yok. Şunlardan alalım. Şundan alalım. Bundan alalım. Ben buradaki her şeyi alacağım ama kendimi tutamayacağım. Artık kapatalım. Lat, lat, latte ile latte mıdır? Matcha, matcha var. Bunlar da gazoz. Kalsınlar bunlar da. Tamam arkadaşlar. Böyleydi. Bunlar da onlar duymuyor. Filmi biz de duymuyoruz. Şöyle ben bir içeyim suyu. Tamam arkadaşlar. Böyleydi. Kanala abone olmayı, zilini basmayı ve like... Hayır. Atın da. Şimdi olmaz. <sighs> Ben videoyu kısa sürede çekemem. Bunlara bir hediye alalım. Bedavayı şuradan. Hemen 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 hemen.
Tabii ki sana bir çilek geldi. Sana bir dondurma geldi. Birinize banana geldi. Oy. Birinize de bundan geldi. Hadi arkadaşlar, bu benim için, bu da sizin için açacağım. İlk sizin için açalım. Şey çıktı. Neydi ya? Diş macunu. Benim için de üç tane muz çıktı. Böyle. Bunları böyle koyalım. Tamam. Bakın şimdi kanala abone olun. Kanala abone olun. Suyum dökülüyor da neyse. <laughs> Çok üzgün. <laughs> Çok üzgün. Niye boşuyorsun sen? Siz onları takmayın. Ee, biraz korkmaları gerekmiyor mu? Korkutucu film. Ee, şunu bir korkutucuya dönüştürelim. Oh, çok korkutucu. Tamam, siz kanalıma abone olmayı, tintine basmayı ve like atmayı unutmayın. Bay bay. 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 Kesinlikle bay bay. Kanala abone olun, tintine basın ve like atın. Onları unutmayın ya. Bay bay.